Bazı markalar vardır. İsmi anıldığında yalnızca bir ürün ya da bir şirket değil, bir yaşam felsefesi, bir tutkular bütünü gelir insanın aklına. Porsche işte tam da bu sınıfa aittir. Onun adı duyulduğunda gözlerin önüne sadece metalin zarafeti ya da motorun gücü değil, aynı zamanda bir ailenin nesiller boyu devam eden ideali, savaşlar, direnişler ve hızla örülmüş bir tarih gelir. Bu video, Ferdinand Porsche'nin bir zamanlar elektrikle oynayan meraklı bir çocukken nasıl dünyanın en saygı duyulan otomotiv ikonlarından birini doğurduğunu, hayallerin nasıl sistemlerle, motorlarla, çelikle birleştiğini ve en önemlisi bir soyadının nasıl efsaneleştiğinin hikayesidir. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun sakin kasabalarından biri olan Maffersdorf'ta 1875 yılında dünyaya gelen Ferdinand Porsche, daha çocuk yaşlardan itibaren çevresindeki dünyaya sıradan gözlerle bakmayan biriydi. Babası teneke ustasıydı. Hayatı ölçülü, güvenli ve hesaplıydı. Ama Ferdinand öyle değildi. O, evin duvarlarına elektrik döşediğinde henüz 15'inde bile değildi. Onun gözünde dünya, düğmelere basarak hareket ettirilebilecek, çarklara yön verilebilecek ve akılla yeniden inşa edilebilecek bir yerdi. Ve bu merak onu dönemin en ileri mühendislik kurumlarından biri olan Viyana Teknik Koleji'ne götürdü. Okuldan mezun olmadı belki ama orada öğrendiği şey hiçbir diploma onun düş gücünün önüne geçemeyeceğiydi. 1900 yılında Paris Dünya Fuarı'nda sergilenen o garip görünümlü araç salondaki kalabalığın önce kafasını karıştırmış, sonra hayranlıkla izlenmişti. Çünkü bu otomobil dönemin alışık olduğu içten yanmalı motorlara sahip değildi. Her tekerleğin içine yerleştirilen elektrik motorlarıyla çalışıyordu. İşte bu yenilikçi araç Lohner Porsche'ydi ve onun ardında o genç adam Ferdinand Porsche vardı. O gün Ferdinand sadece bir araç değil, geleceğin otomobil dünyasına atılmış radikal bir mühendislik fikrini sergiliyordu. Ama dünya henüz hazır değildi. Bu elektrikli vizyon petrol çağının gürültüsü içinde kayboldu. Fakat Porsche zamanın onu yakalamasını sabırla bekleyecekti. Yıllar geçtikçe Ferdinand'ın ünü sadece Viyana sınırlarını değil, tüm Alman otomotiv çevrelerini sarmıştı. 1923 yılında Daimler Motoren Gesellschaft, yani Mercedes'in kalbi sayılan şirkette baş mühendislik görevine getirildi. Burada geçirdiği yıllar boyunca süper şarjlı yarış arabaları tasarladı. Pistlerde zafer kazanan araçların arkasındaki beyin oldu. Ama Ferdinand için kurumsal yapı bir kafes gibiydi. Disiplinli ama hayalsiz, başarılarla dolu ama kişisel vizyondan yoksun. 1931 yılında istifa ettiğinde aslında yalnızca bir şirketten ayrılmıyor, kendi sınırlarını aşmanın, özgür düşüncenin ve yeni bir başlangıcın kapısını aralıyordu. Almanya siyasi olarak dönüşüyor. Sokaklarda Nazi selamları yükseliyor. Ülke yeniden doğuşa hazırlanıyordu. Adolf Hitler halk için ucuz ama sağlam bir otomobil istiyordu. Onun hayali her Alman ailesinin bir otomobile sahip olmasıydı ve bu görev tek bir kişiye verildi: Ferdinand Porsche. Sonuç Volkswagen Beetle, yani halkın arabası. Yuvarlak hatları, sade tasarımı, dayanıklı motoru ile bu araç bir dönemin sembolü olacaktı. Ancak bu sembol aynı zamanda savaş endüstrisinin bir dişlisi, Nazi Almanyası'nın lojistik destek unsurlarından biri haline gelecekti. Porsche'nin elleri bir yandan devrim yaparken diğer yandan tarihin karanlığına bulanmıştı. İkinci Dünya Savaşı başladığında Ferdinand Porsche artık sadece bir mühendis değil, rejimin stratejik planlayıcılarından biriydi. Tiger tanklarının devasa Maus projesinin ve daha onlarca ölüm makinesinin mühendislik hesapları onun ellerinden çıkıyordu. Porsche'nin zihin gücü artık sivil alanı aşmış, savaşın kalbine girmişti. Ve bu dönem onun hayatında yalnızca teknik olarak değil, etik olarak da derin izler bırakacaktı. Savaş sona erdiğinde Ferdinand Porsche Fransa tarafından savaş suçlusu olarak tutuklandı. Demir parmaklıklar ardında geçirdiği yıllar onun vicdanıyla yüzleşme zamanıydı. Savaşın tozları dağılırken dünya yavaş yavaş yeniden nefes almaya çalışıyordu. Ancak Ferdinand Porsche Fransa'daki bir cezaevinde savaşta Nazilere mühendislik desteği verdiği gerekçesiyle hapsedilmişti. Bu sırada gözlerden uzakta ama kalpten çok yakın biri vardı. Oğlu Ferry Porsche. Babası içerideyken Ferry dışarıda onu onurlandıracak bir projeyi hayata geçirmeye karar verdi. Elinde ne büyük bir fabrika vardı, ne sermaye, ne de devlet desteği. Ama sahip olduğu bir şey tüm bunların toplamından bile daha kıymetliydi. Sarsılmaz bir inanç ve soyadına yüklediği anlam. İşte bu dönemde doğan fikir yalnızca bir spor araba üretmek değil, aynı zamanda geçmişin küllerinden yeni bir mühendislik anlayışı yaratmak üzerine kuruluydu. 1948 yılında Avusturya'nın küçük Gmünd kasabasında basit bir marangoz atölyesini andıran bir garajda dünya tarihini değiştirecek bir araç sessizce doğdu. Adı 356 idi. Porsche 356. Bu araç o yılların iri cüsseli, ağır ve gösterişli otomobillerine inat, hafif, aerodinamik ve zarifti. Ama onu özel kılan şey dış tasarımı ya da teknik verileri değil, onun bir direnişin simgesi olarak ortaya çıkmasıydı.
Çünkü 356 bir baba oğul mirasıydı. Sürat tutkusunun, teknik dehanın ve mühendisliğe duyulan sarsılmaz bağlılığın somutlaşmış haliydi. İlk test sürüşünü yapanlar aracın direksiyonuna geçtiğinde arabadan çok bir karakteri kullandıklarını söylüyordu. Sessiz, kararlı ve asil. Savaş sonrası Almanya bir yıkıntılar ülkesiydi. Ama aynı zamanda ayağa kalkmak için aç bir halkın ve yeniden üretme arzusu duyan mühendislerin ülkesi de olmuştu. Porsche, Avusturya'daki geçici üretim döneminin ardından köklerine dönmeye karar verdi. Stuttgart'a. Yeni fabrika, yeni tasarımlar ve daha iddialı hedeflerle dolu bir dönem başlıyordu. Artık Porsche'nin hedefi sadece ayakta kalmak değil, aynı zamanda rekabette öne çıkmaktı ve karşısında çok güçlü bir rakip vardı: Ferrari. İtalyanların ateşli tasarımlarına karşılık Porsche Alman disiplinini, mühendislik zekasını ve sade estetiği sahaya sürdü. Bu yıllarda Porsche artık sadece bir spor araba üreticisi değil, bir karakter, bir duruş, bir mühendislik ahlakı olarak tanımlanıyordu. Ve işte geldi o büyük an. 1963 yılında Frankfurt Otomobil Fuarı'nda gözler tek bir modelin üzerindeydi: Porsche 911. Önceki modellerin devamı gibi görünse de aslında bu araç tasarım diliyle, mekanik yerleşimiyle ve verdiği hissiyatla bambaşka bir şeydi. Arka motor yerleşimiyle alışılmış tüm dengeleri bozuyor ama buna rağmen sürücüsüne eşsiz bir hakimiyet hissi veriyordu. Sade ama güçlü çizgileri yıllar boyunca neredeyse hiç değişmeden kalmayı başaracak kadar zamansızdı. Çünkü 911 sadece bir model numarası değildi. Mühendislikte mükemmeli arayan bir ailenin imzasıydı. O andan itibaren Porsche'nin kimliği ve 911'in tasarımı birbirine kenetlendi. O artık bir araç değil, bir arzu nesnesiydi. 1970'ler ve 80'ler Porsche için sadece büyüme değil, aynı zamanda zorluklarla baş etme dönemi oldu. Petrol krizleri, ekonomik daralmalar ve artan çevre baskıları spor araba üreticilerini doğrudan hedef alıyordu. Birçok marka ya iflas etti ya da başka devlere satıldı. Porsche ise tüm bu fırtınaları temelinde yatan tutku sayesinde atlamayı başardı. Ama bu kolay olmadı. Zaman zaman üretim rakamları düştü. Yönetim krizleri yaşandı. Hatta aile içi anlaşmazlıklar bile ortaya çıktı. Ancak her seferinde bir şey hiç değişmedi: Porsche'nin sürücüsüyle kurduğu duygusal bağ ve bu bağ şirketi ayakta tutan en sağlam çelikten bile daha dirençliydi. Porsche sadece bir sokak arabası değildi. Aynı zamanda bir yarış canavarıydı. Ve bunu tüm dünyaya kanıtladığı yer motor sporlarının zirvesi olan Le Mans 24 yarışları. 917, 956, 962. Bu üç rakam yalnızca model adlarını değil, aynı zamanda zaferleri, rekorları ve mühendisliğin ulaştığı en ileri noktaları temsil ediyordu. Porsche'nin pistteki başarısı showroomlarındaki satışlardan çok daha fazlasını sağladı.
Bir kimlik, bir prestij ve en önemlisi markaya duyulan güven. Her zafer bir sonraki modelin ilham kaynağı oldu ve her mağlubiyet bir sonraki mühendislik başarısının kıvılcımıydı. Porsche yarışlarda sadece ödüller değil, ruhlar kazanıyordu. Bugün Porsche dendiğinde akla sadece 911 gelmiyor. Artık Taycan gibi tamamen elektrikli modeller, Cayenne, Macan gibi SUV'lar, hatta hibrit yarış arabaları bile Porsche kimliğinin bir parçası. Ama tüm bu farklılaşmaya rağmen Porsche bir şeyi asla terk etmedi: Sürücüsüyle kurduğu hissi bağı. Direksiyona oturan her insan sadece bir araca değil, bir mirasa, bir geleneğe, bir ruha dokunduğunu hissediyor. Ve belki de bu yüzden bir Porsche çalıştığında sadece motor sesi yükselmez. Aynı anda bir tarih yankılanır. Bir baba oğul hikayesi, bir mühendislik azmi, bir savaş sonrası yeniden doğuş. Ve bu yankı her virajda, her hızlanmada, her duruşta kendini yeniden hatırlatır.